Eşi belki işte gelmek ister, gelmek istemez falan. Tabii şimdi futbolculuk bir şey, dünya starı olmak bir şey, böyle sanatçı olmak başka bir şey ama bir taraftan da şöyle bir şey var. Bir aile var. O aile de dünyanın bir başka tarafına, başka bir memlekete gidecek. İstemeyebilirdik. Gerçekten iş onda mı bitti? Yani Yolanthe'dan mı bitti? Onun için mi geldi Sneijder?
No, that was not true. No, I'm honest. Of course, who doesn't want to live in Istanbul? That's like the best city in the world, right? So my choice would absolutely be Istanbul, but of course Wesley had to look for his career, what was the best move for him. And it was not about not wanting to come to Galatasaray. It was more about he had some issues with Inter he wanted to resolve before leaving the club. You know, that's a better way to leave a place. So he had to do that, and after that we went straight to Istanbul.
Evet, peki dinleyelim şimdi.
Kim İstanbul'da yaşamak istemez ki? İstanbul gerçekten harika bir şehir. Ben kesinlikle İstanbul'a gelmek istiyordum. Fakat Wesley'nin önce çözmesi gereken bir takım sorunları vardı eski kulübüyle, Inter'le.
Evet.
Onların çözülmesini beklediğimiz için böyle bir süreçten geçtik.
Evet ama çok beğendiği, yani daha önce 5-6 kere de gelmiş İstanbul'a, daha önce biliyor İstanbul'u.
Yes, yes.
Evet, gel.
<laughs>
Peki bana gelirken de Yolanthe, teşekkür ediyoruz kendisine, sağ olsun.
You're welcome.
Geçen sefer çok gafil avlandım. Galatasaray forması geldiğinde hazırlıksızdım. Ama bu sefer kendisine bu formayı Yolanthe'a hediye edeceğim. Ama daha önemlisi formanın arkasında aslında benim hayatım boyunca unutamayacağım Türkiye'ye gelmiş en iyi futbolculardan bir tanesinin adı var. Efendim. Şimdi ama Yolanthe'a en güzel hediyem de şu olacak. Efendim. Şu arayı buluruz. Evet. Teşekkür ediyoruz Yolanthe. Evet, elimde.
Kamera çektin mi onu? Ha, çektin mi acaba onu?
Sadece biz gördük onu.
Biz mi gördük yoksa Türkiye gördü mü? Rezilliğin daniskası. Baya eli aldım gidiyor, tutamadım da böyle diye. Evet, neyse öpmüş kadar oldum. <laughs> Devam edelim. Peki. Sneijder nerede şu anda?
He came with me. He's actually behind the scenes.
Benimle geldi, şu anda kuliste.